Merhaba arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü'nden tüm ülkelere çok önemli bir uyarı geldi. Yılbaşı etkinlikleriyle alakalı ve Noel gecesiyle alakalı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Koronavirüs salgının yeni türü tüm dünyada hızla yayılıyor. Noel ve yeni yıl etkinlikleri içinse geri sayım başladı. Fakat Dünya Sağlık Örgütü tüm dünyayı uyardı. Örgütün genel direktörü etkinlikleri iptal edin çağrısı yaptı. Yani etkinlikleri iptal edin çağrısı bir nevi aslında yasak getirin, kısıtlama getirin çağrısı. Çünkü etkinlikler iptal edildikten sonra insanların sokağa çıkmasıyla alakalı hiçbir önlem kalmıyor. Yani bir nevi kısıtlama ve yasak. Baktığımızda Hristiyan aleminin en önemli bayramlarından olan Noel ve tüm dünya için ise yılbaşı kapıda. Ancak koronavirüs salgını ve hızla yayılan yeni tür Omikron varyantı halen buradayım diyor. Yani Dünya Sağlık Örgütü ise etkinliklerin iptal edilmesi çağrısında bulundu. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü yaptığı açıklamada Cenevre'deki merkezinde salgının seyrine ilişkin açıklamada bulundu. İptal edilen bir etkinlik bir hayatın iptal edilmesinden iyidir açıklamasında bulundu. Koronavirüsün yeni türünde bir önceki türe göre daha hızlı yayıldığı ve aşı olmuş ya da hastalığı geçirmiş kişilerde de enfeksiyonlara neden olduğu eklendi Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Yani Dünya Sağlık Örgütü etkinlikleri iptal edin, bir nevi kısıtlamaları, yasakları yılbaşı için getirin açıklamasında bulundu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız düşüncelerinizi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizce Türkiye'de de yılbaşında, daha doğrusu Hristiyan alemi için kutlanan bir bayram ama sizce Türkiye'de de kısıtlama gelmeli mi, yasak gelmeli mi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.